Merhabalar. Bilindiği üzere Covid on dokuz salgını dünyadaki ana gündem konularından biri. Ee, yaklaşık Aralık ayından bu yana devam eden bu süreç e, muhtemelen uzun bir sürede bizim gündemimizi işgal edecek gibi görünüyor. Farklı oranlarda ve farklı derecelerde. E, tabii salgının ortaya çıktığı günden bugüne gerek tanıyla ilgili, gerek tedavi yöntemiyle alakalı, gerekse yayılım hızıyla ilgili zaman zaman bir takım belirsizlikler ortaya çıktı ve bu belirsizlikler haliyle insanlarda bir kaygıya, bir korkuya yol açtı. Deyim yerindeyse aslında dünya üzerindeki en yaygın duygulardan biri de bu salgınla ilişkili kaygı ve korku oldu. Birçok ülke aslında bununla ilgili gerekli önlemleri aldı. Ne yazık ki salgının başlarındaki yayılım hızı ve ölüm oranları çok yüksekti. Nihayetinde yavaş yavaş aslında kontrol alınmaya çalışılıyor. Ee, ve bilindiği üzere aslında salgının neredeyse etki etmediği gündelik hayatımızın herhangi bir alanı kalmadı. Bu etki alanlarından en belirgini de aslında iş yaşantısı oldu. Ee, evet, önlemler neticesinde birçok insan gerekli e, tedbirleri aldı, hükümetler gerekli tedbirleri aldı. İşte sokağa çıkma kısıtlanması oldu. Özellikle ülkemiz için konuşursak e, yaşlı nüfusun e, evde kalmaya e, aslında zorunlu kılınması, keza yine yirmi yaş altı için de aynı şey geçerli. Ancak e, üretken olduğunuzu, üretken olduğunu bildiğimiz bir nüfus halen dışarıda bir şekilde iş yaşantısıyla meşgul. Tabi bu iş yaşantısıyla ilgili salgın etkilerine baktığımızda aslında üç ana kategoride toplamamız mümkün. Bunlardan bir tanesi işini hali hazırda sürdürmek zorunda kalan grup. E, ikinci grup işini sürdürmek zorunda kalan grup ama bunun için dışarıya çıkması gerekmeyen, ya da iş yaşantısına gitme, gitmesi gerekmeyen, evinden işini sürdürebilen grup. Bir diğeri de ne yazık ki bu süreçte e, çeşitli gerekçelerle işini kaybeden grup. E, şimdi ilk gruba bakarsak, yani aslında işini sürdürmek zorunda kalan grup, e, bunların en başına elbette ki sağlık çalışanlarını e, koyabiliriz. E, işte kargo çalışanlarını, kamu çalışanlarının bir kısmını ya da özel sektörde çalışan insanların bir kısımlarını. E, tabii şimdi dışarıda bulunmak zorunda kalmak, toplu ulaşımı belki de e, kullanmak zorunda kalmak bu grubu, yani işini iş yerinde sürdürmek zorunda kalan grup için bir anksiyete, bir korku kaynağı olabilir. E, nihayetinde herkesin izolasyona yönlendirildiği, e, temasın sınırlandırıldığı bir ortamda sürekli temas içinde olmak zorunda kalmak aslında insanların e, salgınla ilişkin kaygı ve korkularını ciddi şekilde artırabilecek bir e, etmen. Dolayısıyla temel risk faktörlerinden biri. Dolayısıyla işini sürdürmek zorunda kalanları aslında birçok duygu, düşünce e, barındırıyor olabilir. Onlardan bir tanesi örneğin e, malum insanların özellikle belirsizlik durumunun çok yüksek olduğu durumlarda aklına gelebilecek bir takım olumsuz düşünceler olabilir. Hele hele buna bir duygusal yoğunlukla eşlik ettiğinde aslında çoğu zaman ilk aklımıza gelen belki de olumsuz bir takım düşüncelerdir. Örneğin iş yaşantısını dışarıda ya da iş yaşantısının ortamında sürdürmek zorunda kalan kişi için herhalde aklına gelecek ilk e, düşüncelerden biri acaba hastalığı kapabilir miyim? Ya da hastalığı kaptıktan sonra acaba sevdiklerime bulaştırır mıyım? E, ya da hastalığı kaptıktan sonra tedavi olmak zorunda kalırsam işimi kaybedebilir miyim? Ya da biraz daha olumsuza kayarsak, yani nihayetinde bu salgın neticesinde özellikle risk grubunda olan insanların vefat ettiklerini biliyoruz. Ee, insanın zaman zaman e, aklına ölüm korkusu dahi e, gelebilir veyahut sevdiklerini bulaştırdığı zaman sevdiklerini kaybetme korkusu gelebilir. E, aslında bu kaygıya ilişkin ve korkuya ilişkin e, duygu, düşünce ve davranışları üç ana kategoride toplayabiliriz. Bunlardan bir, bir tanesi aslında duygusal köken. E, yani ne gibi duygusal belirtiler yaşayabilir kişi? Bir kere az önce de bahsettiğimiz gibi kaygı ve korku e, ilk ortaya çıkacak duygulardan biri. E, buna tabii ki bir takım e, fiziksel ve davranışsal belirtiler de eşlik edebilir. Örneğin işte e, kaygı ve korkuda malum üzerine çok fazla e, sık rastladığımız örneğin soluk alıp verişte güçlük, kalp atışımızın artması, zaman zaman terleme, belki de e, titreme. E, bu kaygı ve korkunun yoğunluğuna bağlı olarak gastrointestinal sistemde, yani mide ve bağırsak sistemlerimizde bir takım rahatsızlıklar yaşama olasılığımız çok çok yüksek. E buna tabii beslenme düzenimizdeki değişiklikler, iştahsızlık ya da aşırı iştah e, veyahut uyku düzenimizdeki bozulmaları e, sayabiliriz. Bunun dışında az önce de bahsettiğim gibi bir takım olumsuz düşünceler de aslında bu kaygı ve korkulara eşlik edebilir. Bunlar hastalığa yakalanma, e, hastalığa yakalandıktan sonra ev halkına bunu bulaştırma, bulaştırdıktan sonra belki de işte ev halkından birilerinin e, hastalanması, hastaneye yatmak zorunda kalması ya da onu kaybetmekten korkma ya da hastalandığımızdan dolayı e, iş yaşantımızı kaybedeceğimizi düşünme şeklinde olumsuz düşüncelere de sahip olabilir. Özellikle iş yaşantısını sürdürmek zorunda kalan insanlar. Tabii risk grubunda da oldukları için ve nihayetinde yaşamlarını sürdürmek zorunda kaldıklarından da bu işi sürdürmek zorunda oldukları için aslında onların mümkün olduğunca bu kaygı ve korkuyla baş edebilmeleri çok çok önemli. Tabii bunun için en önemli şeylerden biri de aslında az önce bahsettiğimiz bu olumsuz düşünceleri mümkün olduğunca gerçekçi bir zemine çekmeye çalışmak. Bunun için de şöyle bir örnek verilebilir. Örneğin işte hastalanacağım ve hastalandıktan sonra e, bunu sevdiklerime e, ya da ev halkına bulaştıracağım, onlardan birini kaybedeceğim şeklinde bir olumsuz düşünceyi ele alalım. Şimdi bu aslında e, Biraz daha duygu yoğunluğunun az olduğu dönemde düşünüldüğünde çok da en azından yüzde yüz gerçeği e, yansıtmayan bir düşünce olduğunun farkına varılır. E, bunun için de şunu yapabiliriz. Örneğin bu düşünceyi biraz daha analiz ettiğimizde aslında alternatif olarak, mantıklı olarak e, şöyle bir düşünceye kapılabiliriz. Yani evet, hastalığa yakalanma ya da e, virüsü kapma olasılığım elbette ki var. Bu bir olasılık dahilinde, ancak şunu da iyi biliyorum ki e, nihayetinde bu virüsü kapan insanların birçoğu aslında herhangi bir fiziksel belirti yaşamadan bu süreci atlatabiliyorlar. E, kaldı ki bunun hali hazırda hastanelerde süren bir tedavisi var. E, ve tedaviden sonra insanlar bir şekilde sağlığına kavuşabiliyor. E, bunu aklımın bir köşesinde bulundurmam gerekiyor. En azından aklıma bu olumsuz düşünce geldiğinde bunu daha mantıklı bir düşünceyle e, telafi etmeye ya da çözümlemeye çalışmak aslında düşüncelerle, bu olumsuz düşüncelerle başa çıkmamızın önemli yollarından biri. Malum üzerine zaten hali hazırda sürekli söylenen bir şey de aslında uyku düzenimizin ve beslenme alışkanlıklarımızın düzenlenmesi. Uyku düzenimizin ve beslenme alışkanlıklarımızın düzenlenmesi aslında bizim bağışıklık sistemimizde arttıran bir etkiye e, sahip. E, bunun dışında tabii ki de o duygularımızı, düşüncelerimizi, bizi rahatsız eden duygu ve düşüncelerimizi insanlarla paylaşmak, sevdiğimiz insanlarla, dostlarımızla, güvenebileceğimiz insanlarla paylaşmak aslında katarsisi, yani o duyguyla baş edebilmemizi ve o duygunun boşalımını sağlayacaktır. Bunun dışında tabii ki de tıkandığımız noktalarda mutlaka ve mutlaka çok fazla gecikmeden bir uzmana başvurmakta fayda var. Şimdi bu tabii iş yaşantısını işinden sürdürmek zorunda kalan grup için geçerli. Bir de iş yaşantısını evden sürdürmek zorunda kalanlar için de bir takım handikaplar söz konusu. Tabii belki de yine hepimizde olduğu gibi bir dereceye kadar bir kaygı ya da korku yaşama olasılıkları var iş yaşantısını evinden sürdürmek zorunda kalanlar için, ama aslında daha çok burada uyumla ilgili problemler söz konusu. Çünkü her birimiz aslında işimizi iş yerimizden e, yapmaya alışkınızdır ve bununla ilgili bir düzene sahibizdir. Dolayısıyla iş yaşantısını eve taşımak bir takım rol çatışmalarına ya da işi e, uyumla ilgili sıkıntılara yol açabilir. Bunu çözebilmek için de aslında bir takım e, önlemler almamızda fayda var. Örneğin iş yaşantımızda belli bir mesai saatimiz var ve belli bir e, davranış tarzımız vardır. Mümkün olduğunca eğer odaklanma ile ilgili bir sıkıntı yaşıyorsak iş yaşantısında, aslında bu planı, bu programı tıpkı iş yaşantımızı normal iş yerimizde sürdürüyor gibi programa kapılma olasılığımız ya da yapma olasılığımız aslında bu uyumla ilgili problemleri çözmekte bize yardımcı olacaktır. Bunun dışında tabii e, ortalama sekiz saatimizi bizler iş yaşantısında sürdürüyoruz. Bu sekiz yaşantı aslında dışarıdayken bizim için e, ciddi bir problem olmuyor iş kaynaklı olması dışında. Ama ev yaşantısında aslında roller birbirine girmeye başlıyor. Örneğin e, kişiler arası ilişkilerde ya da aile içindeki üyelerde biraz daha çatışma söz konusu olabilir. E, malumunuz herkesin üzerinde de belirsizlik kaynaklı ya da işte korku kaynaklı bir e, gerginlik var ve bu gerginliğin öfkeye dönüşme olasılığı çok yüksek. Dolayısıyla e, aslında bu gerginliği minimize etmenin bir yolu da e, hem motivasyon, iş yaşantısı için motivasyon sağlaması, hem e, aile içindeki kişiler arası ilişkilerdeki bağı kuvvetlendirme ve gerginliği azaltması açısından aslında belki de salgınla ilgili haberleri azaltmak, evin içindeki insanlarla e, daha çok keyif verici etkinliklerde bulunmak, yani bunun içine tabii ki bir e, komedi filmi izlemek, bir bilmece e, sormak ya da işte bir espri, bir fıkra paylaşmak ya da ortak yapılabilecek bir takım e, zevkli, keyifli etkinlikleri sürdürmek e, hem gerginliği azaltacaktır hem aradaki bağı arttıracaktır. Bunun dışında tabii motivasyonu sağlamak açısından mümkün olduğunca küçük molaların verilmesi, eğer mümkünse evin içinde tek başına geçirilecek en azından beş on dakikada olsa bir sürenin ayrılması, e, bu uyumla ilgili problemleri e, azaltabilecek bir birkaç önerilerden biri. E, sonuncu grup, yani üçüncü grup aslında iş yaşantısını sürdürürken salgının yarattığı çeşitli gerekçelerden işini kaybetmek zorunda, işten çıkmak ya da işten ayrılmak zorunda olan insanlar için geçerli. Belki de yine birinci gruptaki e, insanlara benzer kaygı ve korkuları yaşama olasılıkları çok yüksek. Nihayetinde devam eden bir iş yaşantısını kaybetmek aslında bir maddi gelir de e, ciddi şekilde kaybetmek anlamına geliyor ve tabii bu maddi gelir özellikle belirsizliğin çok yüksek olduğu bu durumda e, kişileri üzüntüye, efkara da sürükleyebilir. Yani e, ilk grupta daha çok salgına yönelik ya da virüse yönelik bir takım olumsuz düşünceler varken burada e, var olan olumsuz düşünceler belki geleceğe yönelik olacak. Yani e, işte işimi kaybettim, ailemin geçimini sağlayamayacağım, e, bundan dolayı çok düşkün duruma düşeceğim, e, aç kalacağım, aileme karşı sorumluluğumu yerime getiremeyeceğim şeklinde bir takım düşüncelere kapılabilir ki bunlar aslında uzun vadede sürdüğünde bir depresyon yaratma olasılığı da olan e, düşünceler. Zaten hali hazırda salgın yarattığı kaygı ve korkuyla da mücadele söz konusu. Dolayısıyla bu gruptaki insanların ne yazık ki riski çok daha yüksek, e, olumsuz duygulara ve düşüncelere e, kapılma ve bunların yoğunluğu açısından. Dolayısıyla belki de ilk grupta önerdiğimiz bir düşünce değiştirme biçimi olarak, mantıklı düşünme biçimi olarak şunu söyleyebiliriz. Yani evet, şu an işimi kaybetmiş olabilirim e, ama bu geçici bir durum. Nihayetinde bu durumun ortadan kalkacağını biliyorum. E, çünkü bu durum yavaş yavaş da kontrol altına alınmaya başladı. E, süreç normale döndükten sonra kendime bir iş bulabilirim. Halihazırdaki işimle ilgili tekrar bir girişimde bulunabilirim. E, şu an bu döneme her ne kadar güç de olsa aslında e, bunu kendime bir dinlenme fırsatı olarak da görebilirim.
Maddi anlamdaki güçsüzlüğü yenmek için aslında sosyal yardım, yardımlaşma kuruluşlarına, işte belediyelere de kamu kuruluşlarına ya da e, devletin gereken yardım mercilerine başvurup en azından bu e, kısa süreyi bu şekilde de atlatma şansım olabilir. Bunun dışında tabii az önce bahsettiğimiz gibi bu dönemde de e, uyku ve beslenme alışkanlıkları bu grup içinde e, değişebilir ve olumsuz anlamda e, devamı gelebilir. O yüzden mümkün olduğunca e, bu gruptaki insanların da aslında hepimizin uyması gereken bir şeydir. Uyku ve beslenme alışkanlıklarına dikkat etmesi, mümkünse belli bir uyku e, düzenini tutturması, yine benzer şekilde salgınla ilgili her türlü haberden e, değil ama hani günün belli zamanlarında haberleri takip etmesi, bunun dışındaki zamanlarda daha çok kendisine ve ailesine zaman ayırması e, ciddi bir önem taşıyor. Eğer bu üzüntü, efkar duyguları ya da kaygı ve korkusu, gelecekle ilgili kaygı, korku olabilir ya da kendini suçlama davranışı olabilir. E, bunların yoğunluğunun arttığını düşünüyorsa ve kendini bu konuda yalnız ve çaresiz hissediyorsa kesinlikle bir e, sağlık çalışanına, bir ruh sağlığı çalışanına başvurmasında ciddi şekilde fayda var. Toparlarsak aslında iş yaşantısıyla ilgili söyleyebileceğimiz en önemli şeylerden biri her üç grup için, yani hem iş yaşantısını sürdürmek zorunda kalan, e, işinden sürdürmek zorunda kalan, hem iş yaşantısını evinden sürdürmek zorunda kalan, hem de e, işini bu süreçte geçici ya da belki de kalıcı bir şekilde kaybetmiş olan gruplar için kaygı ve korkunun, hem şu an halihazırda salgınla ilgili kaygı ve korkunun hem de gelecekle ilgili kaygı ve korkunun dizginlenmesi açısından bu duyguların e, yakın hissedilen kişilerle ifade edilmesi, aklımıza gelen her olumsuz düşüncenin o an için bize gerçeği yansıttığı, yansıtıyor gibi gelse de gerçeği yansıtmadığını, bir süre sonra değişebileceğini e, ve bu konuda belki de bir e, daha mantıklı nasıl düşünebilirim ya da benim duruma düşen bir yakın arkadaşım olsaydı ona neler söylerdim şeklinde bizi mantıklı düşünmeye sevk edecek bir takım düşünce yöntemlerini e, kullanabiliriz. Bunun dışında elbette ki davranışsal alışkanlıklarımız bağışıklık sistemimizi de etkilemesi açısından uyku düzenimiz ve beslenme e, düzenimiz bizim için ciddi şekilde önem taşıyor. Kaygıyla ilişkili onları tetikleyebilecek durumlardan uzak durmaya çalışmak, bunların en başına haberleri koyabiliriz. Bunları mümkün olduğunca sınırlandırmaya çalışmak. Bu kaygı ortamından az da olsa uzaklaşabilmek için kendimize e, küçük de olsa evin içinde mümkün olduğunca zaman ayırabilmek, bu bir hobiyle ilgilenmek de olabilir. Bunun dışında aile üyeleriyle sevdiğimiz insanlarla sık sık haberleşmek, e, telefon ya da işte kitle iletişim araçları vasıtasıyla ya da evin içinde beraber bulunduğumuz aile üyeleriyle mümkün olduğunca keyifli etkinliklere yönelmek, E, daha çok gülebileceğimiz etkinliklere yönelmek aslında bu üç grup içinde faydalı olacak bir takım e, yöntemleri içeriyor. E, kısaca aslında iş yaşantısıyla ilgili söyleyeceğimiz bunlar. E, lütfen bu durumun kontrol altına alınabileceğini, var olan düşüncelerinizin gerçeği yansıtmadığını, hele hele olumsuzsa e, ve eski düzenimize yavaş yavaş döneceğimize ilişkin umudumuzu kaybetmeyelim. E, sağlıkla kalın diyorum.